Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle gri zemin üzerinde sarı tarçın renk, rengi gülleri olan güzel bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel bir örnek hazırladım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle size tığlamamı yakından göstereyim. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izleyebilirsiniz. Daha önce istek üzerine bin doksan sekiz numaralı videoda bütün püf noktalarımı, bütün detaylarımı anlatmıştım. Bu yazmanın markası Payidar İpek. Kenarları gayet güzel tığlandı. Ben iki zincir çekerek kenarlarını tığladım. Tığladıktan sonra ütüyle hafifçe düzelttim. Böylece modelim daha güzel yerleşecek. Yazmamın kenarlarını Altın Başak marka yedi yüz on numara yazmamın zeminiyle aynı renkte gri ipimle tığladım. Çimenimi bu ipimle yapacağım. Üzerinin çiçeklerinde Altın Başak yüz kırk dört numara kahverengi, Altın Başak dört yüz on üç numara hardal sarısı ve Altın Başak beş yüz numara tarçın rengi iplerim var. Bu ipler yazmamın içerisindeki çiçeklere göre ayarlandı. Benim kullandığım tığım yirmi iki numara. Dileyenler yirmi ya da yirmi bir numara tığ kullanarak da tığ oyası yapabilirler. Ben bu ara hep yirmi iki numara kullanıyorum. Hemen oyamın yapımına geçmek istiyorum. Gri ipimle ilmeğimi oluşturdum. Tığımın ucuna ipimi bir defa doladım. Geldim tığ battıya. Şöyle göstereyim. Tığ battının sık iğnesinin içinden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Küçük bir trabzan yaptım. Şöyle sık iğnemizin içine. Bir defa daha doladım. Hemen yanımızdan zincirimizin altından girdik. iki iki çıktım. Küçük bir trabzan yaptım. Bir kez doladım. Hemen onun yanından iki iki çıktım. Yine zincirimin altında. Bir kez doladım. Bu sefer sık iğnemden giriyorum. iki iki çıktım. Böylece iki tanesi bir ve ikinci sık iğnede, arada kalan iki tanesi zincirin altında, toplam dört tane trabzan örmüş olduk. dört tane trabzanımı ördüm. Üzerine küçük bir örümcek yaptım. Yeniden bir örümcek daha yapıyorum. Yan yana iki tane yapmış olduk. Yine bir defa doladım. Tığ battıda bir, iki boşluk bıraktım. Şöyle göstereyim. Şöyle olacak birleştirdiğimiz zaman. İki tane boşluk bıraktım. İkinci tığ battının bittiği sık iğneden tutturuyorum. Trabzanımı yapıyorum. Üstüne bir defa doladım. Zincirimin altından girdim. iki iki çıktım. Bir defa doladım. Yine zincirimin altından giriyorum. iki iki çıktım. Bir defa doladım. Yine sık iğnemden girdim. iki iki çıktım. Şöyle oldu. Tekrar burada iki tane üst üste küçük örümcek yapacağız.
Yaptık iki tane. Yine bir kere doladım. Tığ battıda bir, iki boşluk bırakıyorum. İkinci tığ battının bittiği sık iğneden giriyorum. Buraya hemen trabzanımızı yerleştirelim. Bir defa doladım zincirimin altından. Bir defa doladım yine zincirimin altından. Bir defa doladım. iki iki çıktım. Sık iğnemin içinden yaptım dördüncüyü. Tekrar üzerine iki tane çok uzun olmayan örümcek yapıyoruz. Örnek mendilin kenarında bir denerseniz eğer bu örneği örümceklerin boyu konusunda daha rahat edersiniz yazmanın kenarına geçtiğinizde. Yine tığ battıda iki boşluk bıraktım. Birinciyi sık iğneden, ikinciyi zincirimin altından, üçüncüyü yine zincirimin altından, dördüncüyü yine sık iğneden yapıyorum. Şöyle oldu. Bu kısmı arkadaşlar böyle ilerletiyorum. Biraz şöyle netleştireyim. Bu şekilde ilerletiyorum. Ben şimdi ilk sıra için bu şekilde örüyoruz. Ben bu ilk sırayı biraz çoğaltayım. Sonra ikinci sırayı yine gri ipimle öreceğim. Daha sonra çiçeklerimizi yapacağız. Hızlı bir şekilde bu kısmı biraz çoğaltmak istiyorum. Daha sonra üzerini birlikte tamamlayalım. Ben oyamın ilk sırasını biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde bu çimeni örerek yazmamızın kenarını bir tur hazırlayalım. Şimdi ikinci sıra nasıl yapılıyor hemen onu göstereceğim. İkinci sırada yine çimenimiz için gri ipimizle devam ediyoruz. İlmeğimi oluşturdum. Geldik. Şöyle dört tane trabzanımız vardı. Biraz yakınlaştıralım. dört tane trabzanımın ikisi sağda ikisi solda kalacak şekilde ortasından şöyle tutturuyorum. İpimi sık iğneyle. Sonra hemen yandaki örümceğimin üstte kalan iki telinden sık iğne ile girdim. Birinci sık iğne, yanına iki, yanına üç, yanına dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane sık iğne yaptık. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Üstte kalan iki telden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane daha sık iğnemi yaptım. Hemen trabzanlı bölüme geldik. İkisi sağda, ikisi solda kalacak şekilde ortadan bir tane trabzanlarımızın üzerine sık iğne yapıyoruz. Yine örümceğimize geliyoruz böylece. Hiç aralarda zincir çekmedim. Hep sık iğne ile gidiyorum. Üstte kalan iki telden girdim. Sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen yandaki örümceğime geçtim. Üstte kalan iki telden yine. Yine buraya da iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne yaptım. Yine trabzanlarımızın olduğu bölüme şöyle bir boş boşluk kalıyor gibi oluyor şu kısımda ama buraya gelip sık iğnemizi yaptığımızda o kısım kapanıyor. Bu yüzden en muntazam bu şekilde oluyor. Yine sık iğne ile örümceğimizden devam ediyoruz. Çok kolay yapımı. Hem ilk sırası kolay hem ikinci sırası kolay. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar beş zincir çekiyorum. Yan taraftan sekiz tane daha sık iğne yapacağım. İkinci, üçüncü, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle trabzanlarımızın ortasından da bir sık iğne daha yaptım. Yaptığımız kısmı göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde oldu. Ütülendiğinde daha güzel görünür. Hızlı bir şekilde ben geri kalan kısmı tamamlayacağım. Sonra en son çiçeklerimizin yapımıyla devam edelim. Ben oyamın çimenini bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Yazmamızın kenarını bu şekilde dolanıyoruz. İki seferde hazırlıyoruz. Şimdi üst kısmın süslemelerine geçelim. Üst kısmında küçük tomurcuklar yapacağız. Tarçın rengi ipimle başlıyorum. Önce ilmeğimizi oluşturalım. Tomurcuklarımız fıstık şeklinde olacak. Genellikle fıstık yaptığım zaman benim fıstıklarım olmuyor şeklinde yorumlar geliyor. Denemekten vazgeçmeyin. Yapa yapa elinize alışır diye tekrar edelim. Şurada beş zincir çekerek bıraktığımız yuvamızdan sık iğne ile ipimi tutturdum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Tığımda kalan ilmeğim birinci ilmek. Zincirimin altından giriyorum. Tuttuğum ipin içinden geçiyorum. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden üç oldu. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bu şekilde yirmi tane doldurduk. Biraz sıkışık olunca fıstık daha güzel görünüyor. Sonra hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Düğümledikten sonra da iyice sıkıştırıyorum. Böylece fıstığımız yüz yuvarlak duruyor. Eğer şöyle onu da göstereyim. Eğer bu şekilde yapmadan önce ipimizi içinden geçirdikten sonra yuvadan girip de tutturursanız fasulye biçiminde olur. Ama benim biraz önce yaptığım gibi, yani önce düğümlerseniz şuradan, daha sonra tutturursanız yuvarlak olur. Ben yuvarlak olmasını tercih ediyorum. Buradan tutturduk. Üstüne bir zincir çekiyorum. Burada ipimi keseceğim. Bütün tepelerime böyle birer tane birer tane her renkten, üç rengim vardı. Birer tane birer tane her renkten fıstıklar yapacağım. Hızlı bir şekilde fıstıklarımı tamamlayıp iplerimi yakıp ütüleyip dönüyorum. Ben örneğimin diğer fıstıklarını da tamamladım arkadaşlar. Bittiğinde bu şekilde görünüyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Gerçekten kalıp gibi olan örneklerden bir tanesi. Ee, şimdiden yapacaklara e, kolaylıklar dileyelim. Bence yeşil çimen yerine gri çimen üzerine de çok güzel oldu. Özellikle farklı renklerde oyalar düşünüyorsanız böyle bir fikir olsun size. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.